Adverbs of frequency. Evet, sıklık zarflarına bakalım arkadaşlar. Bunlar İngilizce'de çok kullanılan, derslerde de sürekli öğrettiğimiz sıklık zarfları özneden sonra kullanılıyorlar. Always yukarıdan aşağı, yani en sıktan hiç e, sıfır derecede olumsuza doğru gidiyor arkadaşlar. Always daima, usually genellikle, frequently sıklıkla, often sık sık, sometimes bazen, occasionally ara sıra, seldom nadiren, rarely binde bir, never asla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar never sıfır, hiç, asla demek. Always daima demek. Burada da bir örnek yapmış. I always go shopping after work. I always go shopping after work. Evet, işten sonra daima alışverişe çıkarım. Sizler de bunlar gibi cümleler kurun arkadaşlar.